Cemaat yetişsin diye rükûyu uzatan imam kâfir olur mu?
Yani şöyle ki İmam Efendi namaz kıldırıyor, rüküye gidiyor. O esnada cemaatten bazılarının geldiğini, ayak seslerini duyuyor. Bu şekilde bu kimsenin rükûyu biraz daha uzatayım da rekat kaybı olmasın demesi uygun mudur değil midir? Ki kitaplarımıza baktığımız zaman İmam Ebu Yusuf Rahimullah'ın bu suali İmam Ebu Hanife'ye sorduğunu, Ebu Hanife'nin ise bunun doğru olmadığını, mekruh olduğunu, hatta şirkten korkulduğu ifadesinden bahsediliyor. Bundan dolayı bazı kaynaklar, özellikle Bedai olsun, e, hatta Şurun Bilali'de de gördüm, e, bu kimsenin e, küfürden korkulur ifadesini Ebu Hanife'nin bu kişi hakkında kullanması, böyle yapmanın e, şirke sebebiyet verme ihtimalinden dolayı çok tehlikeli olduğu vurgulanıyor. Ancak Bahir sahibi İbnül Ceym e, bunu kabul etmiyor. Ebu Hanife'nin bu söylemi e, şirkten kastedilen amelde şirk. Yani mekruhiyet ama itikadı anlamda küfürle alakalı bir mevzu bahis değildir. Dolayısıyla böyle yapmak doğru değil, mekruhtur. Siz olması gerektiği gibi namazınızı kılacaksınız. Cemaat yetişiyorsa yetiştiği yerden namazına devam eder. Ya rekatı yakalar, müdrik olur veya rekatı yakalayamaz, mesbuk olur ve bu şekilde namazını kılar. Dolayısıyla cemaat yetişsin diye böyle bir ameliyede bulunmak mekruh olmakla beraber elbette kişinin kafir olması diye bir şey söz konusu değildir.